Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hem onlar sana karşı herhangi bir mesel ile gelemezler ki, biz sana onun karşılığında doğrusunu ve tefsirin daha güzelini getirmiş olmayalım. O yüzleri üstü cehenneme toplanacaklar var ya, işte onlar yerleri en kötü, yolları en sapık olanlardır. Andolsun ki Musa'ya kitap verdik. Kardeşi Harun'u da ona yardımcı yaptık. Haydi ayetlerimizi yalan sayan o kavme gidin dedik. Sonunda yola gelmediklerinden onları yerle bir ettik. Nuh kavmine gelince peygamberleri yalancılıkla itham ettiklerinde onları suda boğduk ve kendilerini insanlar için bir ibret yaptık. Biz zalimler için acıklı bir azap hazırlamışızdır. Ad'ı, Semud'u, Res halkını ve bunlar arasında daha birçok nesilleri de inkarcılıkları yüzünden helak ettik. Onların her birine misaller getirdik ama öğüt almadıkları için hepsini kırdık geçirdik. Resulüm andolsun ki bu Mekkeli putperestler bela ve fenalık yağmuruna tutulmuş olan beldeye uğramışlardır. Peki onu da görmüyorlar mıydı? Hayır, onlar öldükten sonra dirilmeyi ummamaktadırlar. Seni gördükleri zaman bu mu Allah'ın peygamber olarak gönderdiği diye hep seni alaya alıyorlar. Şayet tanrılarımıza inanmakta sebat göstermeseydik gerçekten de bizi neredeyse tanrılarımızdan saptıracaktı diyorlar. Azabı gördükleri zaman kimin yolunun sapık olduğunu bilecekler. Kötü duygularını kendisine tanrı edinen kimseyi gördün mü? Şimdi ona sen mi vekil olacaksın?